Herkese merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda belediye binası on beş ve on üçten saldırılar atacağım. Bundan sonraki videolarda sadece belediye on beş değil de farklı belediyeleri karıştırıp o şekilde atmayı düşünüyorum. Tabii ki de her belediyeyi bir videoda atamam. iki veya üç belediye binası karışık olacak şekilde atacağım. Şimdi saldırılara geçmeden önce de bir tane altın bilet çekilişiyle alakalı duyuruda bulunmak istiyorum. Discord sunucumuz var. Linkini açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Videonun hemen altındaki açıklamalar kısmına tıklayarak oradaki Discord sunucusundan bu sunucumuza katılıp şu kategorilerden çekiliş kısmına girip burada bir tane kutlama işareti var. Görüyorsunuz. Ona basıyorsunuz. Bir kere basmanız yeterli olacaktır. O entries kısmı artacak. Yani giriş kısmı. Katıldığınızı bu şekilde anlayabilirsiniz. Zaten bir daha basınca bu şekilde bir uyarı veriyor. Çoktan katıldığınız çekilişe diyor. Bu tuşa basarsanız çekilişten ayrılırsınız. Tekrar basarsanız tekrar girersiniz. Bu şekilde bir çalışma mantığı var. Yani basınca zaten hani katıldığınızda bu şekilde uyarı veriyor. Çoktan katıldınız diyor. Ve iki gün sonra da bitecek. Bu videoyu attığımda bilmiyorum kaç gün kalmış olur, ne kadar kalmış olur. Sunucuya gelerek bu çekilişe katılabilirsiniz. Discord hesabı oluşturmanız gerekiyor ilk önce katılabilmeniz için. Eğer hesabınız yoksa önce hesabı oluşturun ki o da çok basit bir işlem zaten. Yaptıktan sonra buradaki çekilişe katılabilirsiniz. Sürenin sonuna gelince de açıklanacak. Evet, şimdi geçelim saldırılara. Evet, belediye binası on beşten yıldırımlı tazı balon yapacağız. Bakalım ne kadar verimli olabilecek. Ordu güzel aslında ama kullanabilirsen. Bu düzeni nasıl üçleyebiliriz? Nasıl üçleyebiliriz? Güzel bir soru. Bu tarafa bir kere hero yürütülmez. Klan kalesi de var, monolit de var. Yıldırımı da oraya harcamak istemiyorum. Şurada kaya sıçar, X'yi, Cehennem Kulesi, bunları indirsek sonra anti uçağa doğru gitsek. Kraliçeye doğru da tazı balonla başlasam güzel olur gibi hissettim şu an. Evet, öyle yapacağım. Şurayı yakınlaştır ama X'ini alamam ki. X'ini alamam. Onu şu an fark ettim. X'ini alamam. O zaman monoliti yıkalım burada. Tamamdır. Monoliti yıktım. Şuraya bir tane bebek ejder. Barbar Kral da buradan sağa doğru gelsin. Rakibin hero'sunu alacağım. Benim hero'larla. Barbar Kral o Karahisar deposunu indirsin. Tamam. Şuradan buz golem. Bir de kraliçe. Klan kalesine de bir baksak mıydı acaba diyeceğim de Barbar Kral büyük ihtimal çıkarttıracak zaten. İksir toplayıcısına gidince. Aynen. Şu an çıkarttırdı. Şu rakibin şampiyona bir tane kelle avcısı. Buz golem orada donarsan çok iyi olur. Aynen öyle. Rakibin kelle avcıları dondu bu sayede. Kralın yeteneğini kullanalım. Bir de zehir kullanalım. Tazı patlamak üzere görüyorsunuz. Okçular yüzüne inşallah duvarı kırmazsın Barbar Kral. Kırmadın, eyvallah. Buradan şampiyonu destekletelim. Ve tazı balonla başlamam lazım. Hero'lar çünkü burada çok hasar alacak. Hemen başlıyorum. Buradan.
Cehennem Kulesi birazcık çoklu alan hasarı verecek balonlara ama şuradan Zeppelin'i yollayalım. Koruyucuyu kullanacağım. Böyle. Aslında şampiyonu bekleyip koruyucuyu o şekilde kullansam daha güzel olurmuş ama acele ettik. Bu arada bu öfke hemen belediyeyi indirir diye düşünüyorum. Önceden buz atıyordum görünmezlik kulesine ama gerek yokmuş. Onu sonradan fark ettim. O da ufak bir bilgi olsun size. Bir öfkeyle direkt belediye iniyor görünmezlik kulesi kullanana kadar. Kraliçe aşağıdan gitmeyi tercih ediyor. Şimdi burada bir tazımız daha olsaydı çok güzel olacaktı aslında ama yok. Şurada bir hız büyüsü. Şuraya bir buz daha atmak lazım. Aynısından. Kelle avcılarını yolluyorum. Kraliçeyi indirsin. Bizim kraliçe ne yapıyor aşağıda? Barbar kralla uğraşıyor. Yeteneğe basalım. Rakibin kraliçeyi kelle avcısı düşürürse diyecektim. İki tane bomba çıktı ya. Ama hala elimizde bir sürü birlik var. Yani dal kavuklar yardıma gelebilir. Baykuş da kraliçeyi vurmaya başladı. Unicorn da hayatta. Bir üç geldi. Zaten kraliçe öldü. İşte bu. Harika. Bir an tereddüt ettim üç olmayacak mı diye ama oldu. Bu düzen oldukça fazla çıkan bir düzen. Bu şekilde üçleyebilirsiniz. Yani şurada ben Kaya Sıçar'la birlikte X-Y'ni alabiliriz diye düşünmüştüm ama arası uzunmuş. Sonradan fark ettim. Buradan zaten yıldırım kullanınca daha verimli oldu ve ilk saldırıya üçlükle başlamamız iyi oldu. Şimdi belediye on üçten hiç daha önce kraliçe yürüyüşü tazı balonu yapmadığımı fark ettim. O yüzden Belediye on üçte kraliçe yürüyüşü tazı balonuna devam edelim. Bu arada belediye on üçte ganimet sıkıntınız varsa yani Usta Ligi üçte acayip ganimetler var. Geçtiğim ganimetleri bir görseniz bin dört yüz, bin dört yüz dedim, bir milyon dört yüz, bir milyon üç, az önce gösterdim bir milyon yüz. Yani bu şekilde köyler çıkıp duruyor. Ganimet ihtiyacınız varsa çıkabilirsiniz bu lige. Çok fena ganimetler var. Bak <laughs> bir milyon altı yüz buna saldırsam mı diyeceğim, max değil. Dehşet ganimetler var burada ya. Hızlı bir şekilde köyünüzü yükseltebilirsiniz yani bu ligde. Mesela burada bir milyon hem de ölü köy yani. Bir tane daha çıkıyor bir milyon iki yüz yirmi beş. <laughs> Ganimete ihtiyacım yok benim, o yüzden geçiyorum geçmesine de. Yani bak bu da mı öyle diyecektim, bu değilmiş. Gerçi aşağı liglerde de çoktur ölü köyler ama hani bunlar da <laughs> göz ardı edilebilecek ganimetler değil yani. Yıllar yıllar sonra belediye on üç max köy çıktı sonunda. Bunda ne yapabiliriz mesela? Alt taraftan tazı balon yapsak çok iyi iş yapar. Burada tekli cehennem var. Tekli cehennemi alev atıcıyla alabiliriz. Bakın şu şekilde. Alev atıcı buradan tekli cehennemi alır. Kraliçe ile belediyeye gideriz. Şuradan Barbar Kralı bıraksak. Neyse, Barbar Kralı duruma göre atacağım. Şimdi şuradan bir kraliçe. Sağa gelmemesi için alev atıcısını yolluyorum. O tekli cehennemi biraz hızlı bir şekilde almamız lazım. Çünkü kraliçe o tarafa yaklaştığında boş boşuna buz harcattırabilir bizi tekli cehennemden dolayı.
Örneğin şu an bir tane vereceğiz gibi buz. Tam kurtuldu. Sıkıntı yok. Barbar Kralı burada kullanalım. Kraliçe sola gelmesin. Belediye gitmesi lazım. Duvarı kıralım ki diğer kırıcı tam şu okçu kulesine doğru ilerlesin. Kraliçeye bir öfke lazım görüyorsunuz. Şimdi diğer kırıcıyı da yolladım. Aa, bir duvar daha var orada. O okçu kulesini alma. Tamam, şimdi oldu. Şimdi çok güzel yere gitti duvar kırıcı. Cehennem kulesine bir tane buzu mecburen harcadık. Kraliçe tam istediğim gibi belediye gitti. Sadece Barbar Kral birazcık sattı gibi. Onu da şuradan toparlarız belki altın madenini düşürürsem. Kraliçeye öfke lazım. Barbar Kralı da toparladık. Arkasına şampiyonu destekleteceğim. Daha güçlü olmaları için de hemen orduya başlayacağım buradan. Tazıyı yolladım. Arkasına balonlar şu şekilde savunmalara gidecek şekilde. Kraliçe, kraliçe az daha yetenekle gidiyordu. Ona bir tane görünmezlik harcayalım mı diyecektim. Şu an gerek yoktu. Gerek yok gibi. Aynen, o kurtuldu. Bir tane öfkeyle oradan çıkar. Patlatıcı da çok fazla üfürüyor. Ona bir tane buz kullanıp balonları şurada hızlandırırsam bu iş tamamdır diye düşünüyorum. Yukarıdan da alev atıcı açıldığı için onlara da destek veriyor. Buradan balon dal kavuk temizleyip bu şekilde üçlüyü <laughs> almış oluyoruz. Kolay bir şekilde. Elimizde bir öfke, bir tane de görünmezlik arttı hatta üstüne. Yani burada mantık sadece kraliçeyi en böyle verimli yerden götürttürebilmek ama verimli yerden götürttüğünüzde de çok fazla hasar alacağı yere girmemesi lazım. Yani ben mesela şurada direkt şu dört tane X'e patlatıcının karşısından dalarsam oradan çıkamaz yani. Tam dört tane X'i, anti uçak vesaire bunları temizleyecek ama çıkamaz. Önemli olan yaşaması. Buraya da zehri kullanalım ve geçelim diğer saldırıya. Yine belediye on beşten devam ediyoruz. Yıldırımın tazı balon. Şöyle ikinci saldırı için arama tuşuna bastım. Rakibimiz gelecek. L Y T U Long geldi. Bunu da yıldırımla nereyi temizleyebiliriz? X-Y'ni buradan <laughs> yine alamam büyük ihtimal Kayasçar'la birlikte. Aslında şu Kayasçar ve X-Y'ni alıp tekli cehennemden girsem diyeceğim. Ama o zaman çoklu hasar veren binaları temizleyemiyoruz. Şöyle yapsak Kayasçar, hava savunması, X Y şu üçünü alsam. Sol taraftan cehennem kulesi ve zehir kulesini alsak. Zehir kulesini kraliçe yetişir. Evet, öyle yapayım. Şuraya geldim. Depremi yolladım. Yıldırımı da salladık altı tane. Orayı bir temizledik. Şuradan kraliçeyi bıraktım. Şuradan balonu bıraktım. Sağa gitmemesi için bizim kraliçe. Öyle şeyler yapmayı çok sever çünkü. Barbar Kralı da şu okçu kulesinin hemen sağ köşesini bıraktım ki sağa doğru gelsin o da. Şuradan da duvarı kırdık. Şampiyonu da büyücü kulesine atacağım birazdan. Çünkü o büyücü kulesi düşsün ki kraliçe birazcık sağdan ilerlesin. Sağdan ilerleyince zehir kulesine yakınlaşacak. O da bizim için güzel bir şey olacak. Tesla'ların çıkması pek hoş bir durum değil. Şimdi Barbar Kral'ın yeteneğini kullandığımda rakibin kraliçesi de vurmaya gelecek oraya, bizim krala. Kelle avcısını o yüzden hazır ettim ve evet başladı, bak görüyorsunuz. Buraya bir zehir kullanalım.
Duvar kırıcıyla oradan pek bir şey elde edemeyeceğiz herhalde ama attım artık. Rakibin kraliçeye bak ya. Düşmedi bir türlü. Zehir kulesi zehir bıraktığı için bizim kelle avcısı indiremedi onu o aralıkta. O yüzden böyle oldu. Şimdi bizim kraliçenin yeteneğini kullanacağız. Oradan bir kurtulacağız. Orayı bir temizleyecek o. Şöyle. Daha sonra anti uçaktan başlarız. X'e de düşecek. Önce tazıyı bırakacağım. Aslında balon bırakmak daha mantıklı olurdu. Monolit hemen tazıyı indirdiği için ama anti uçak vuracaktı bu sefer. Şimdi vuracak ama balonlar büyük ihtimal hasar göremeyecek. Dibine yakın olduğu için. Kelle avcılarını yolladım. Şurada bir öfke kullanacağım. Koruyucunun yeteneğini de bastım. Şuradan tazıyla destek veriyoruz. Kayas, Kayasçarı donduracaktım da Cehennem Kulesi'ni dondurmaya karar verdim. Şuraya bir tane hız büyüsü. Lan ne kadar temiz saldırdım. <laughs> Normalde videoda bu kadar iyi saldırılar çıkmıyordu ama bugün ikide iki oldu vallahi. Çok iyi gidiyor. Büyük ihtimal videodan sonra ben orduyu değiştiririm yalnız, saldırılar bozulur gider. Çünkü belediye on beşte ikide iki yaptım mıydı o işte bir sıkıntı var demektir. <laughs> Çünkü çok zor üç atması. ikide iki olması bir de daha da bir ters bir durum yani. <laughs> Neyse, en azından video için güzel bir şey. Bayağıdır böyle ikide iki çıkmıyordu. Geçen videoda da çıktı herhalde ama güzel güzel. Demek ki bundan sonra karışık atmak lazımmış videoları. <laughs> Bir ondan bir bundan yapınca üç oluyormuş. Şimdi geçelim Belediye on üçün ve videonun son saldırısına. Evet. Yanlış bilgilendirme olmasın. Video başında köyü açtıysam bilmiyorum. Usta birdeymişim. Usta birdeymiş bu ganimetler. Hani Usta üç falan değil. Sonra yanlış anlaşılmayalım. Ama Usta üçte de olabilir yani, bilmiyorum. Usta birde iyi ama. Hemen zaten iyi dedikten sonra bir ölü köyle zaten beni onayladı. Şimdi bir tane Max Belediye on üç bulalım ve devam edelim. Etmeden önce bu ganimeti de gösterelim. <laughs> Ondan sonra devam edelim. Ben şimdi Belediye on dört için şansımı denemek istiyorum. Çünkü Cehennem Kulesi, belediye binası, inşaatçı kulübeleri, Kayasçar var. Belediye on üçten farklı olarak. Acaba saldırmasam mı? Çok fazla saydım bir de. Bakayım. Evet, alırım ya bence. Şuradan kraliçeyle başlayalım. Şöyle şifacıları verelim ona bir. Şunu düşündüm. Aslında çok cehennemi almam lazımdı benim. Onu nasıl alacağız? Dur bakayım. Koruyucu bir insin. Zehiri de atayım. Sonra anlatayım. Şimdi o çoklu cehennemi almayı düşündüm ben. Oradan belediye binasına girip yukarıdan da tazı balona başlarım diye bir plan düşündüm. Şöyle kaya balonuna da geçelim hatta. Balonlar kraliçenin yeteneğini alır mı? Zehirde değiller ya. Vallahi korkuttular. Keşke öfke harcasaydım. Buz daha çok lazım olabilir bana. Şuradan kırıcı. Bir tane buraya kırıcı. Bir tane buraya.
Daha sonra bir tane şu inşaatçı kulübesinin olduğu yere göndereceğim. Oraya gitmesi için de tabii ki de Klan Kalesi'nin düşmesi lazım. Klan Kalesi düştükten sonra kırıcı o inşaatçı kulübesinin oraya gidecek. Bu arada kırıcı ile alakalı da böyle bir rehber yapmayı düşünüyorum. Neye göre hareket ediyorlar, neye göre gidiyorlar falan. Onunla alakalı bilgiler vermek için. Şimdi bir tane daha atacağım. O da çoklu cehenneme gidecek. Topu da alalım Barbar Kral'la. Cehenneme düşürürse kırıcı oraya gitmezdi. O yüzden hemen yolladım. Bir tane de öfke. Belediye binasına girdik orada bir. Bu cepte. Şuradan şampiyonla da Barbar Kralı destekleteceğim ben. Şampiyonu da bıraktım. Önünden de birazdan tazı balonla başlayacağız. Şampiyonu biraz daha güçlü yapabilmek için. Ona bir öfke harcasam mı? Gerek yok. Cehennem kulesine yaklaşmayacak o. Bizim kraliçe inşallah belediyeye gider. Şurada teklilerle rakibin kraliçeyi çok güzel dondurdum. Şimdi bizim kraliçe belediyeye gitti. Tamam. Şuradan da orduya başlamam lazım. Tazıyı yolladım. Koru-, koruyucuyu bırakamadım. Oraya bir türlü basamadım çünkü. Kraliçeye öfkeye gerek yok şu an. Sadece belediye vuruyorsa öfkeye gerek yok bu arada. Kraliçeye bu da bilgi. Şuraya bir öfke X sayıları var. Kaya balonunu da tekli cehenneme yollayalım şuradan. Bizim kraliçeye yatırım yapsak mı artık? O çok fazla hasar ver, hasar yemeye başladı. Yani büyüleri şu an balonlara kullansam daha iyi olur gibi. Buraya bir tane hız kullanalım. üç geldi mi? Sanki geldi. Demek ki belediye on dördün savunmalarından o kadar da korkmaya gerek yokmuş. <laughs> Şuraya bir de öfke, görünmezlik atıp balonlar direkt Kayasışar'a gitsin. Tamamdır. Süreden yedik galiba. Onun dışında bir sorun yok gibi duruyor. Ejder birinci yardımcı olursa aslında süreden yemeye de biliriz. Ama şurada binalar var. Evet, süreden gitti. Bence <laughs> olması gerektiğinden çok daha fazlasını aldık. Hani elimizdeki birimlerin seviyesine, güçlerine bakacak olursak. Zaten yüzde doksan dokuzda mı kaldı? yüzde yüz yap lan. Hadi lan koruyucu. Bir tane vur. Şans olsa ne yazar bizde? Evet, bakın ne yaptım mesela. Kraliçeyle acayip bir değer elde ettim. Çoklu cehennemi aldım, belediye aldım. Orada rakibin kraliçesini aldım. Klan kalesini aldım. Başka koruyucu önemli bir bina ama o zaten kenardaydı. Onu saymasak da olur. Hani önemli binaları aldım. Kral ve kral aynı zamanda bu arada kral ve kraliçeyi de iyi yaşattım. Orada hani çok mesela burada X sayıları var. Barbar Kral'ı buraya soksak Barbar Kral da vardı rakibin. Oradan çok fazla temizlik yapamayacaktı. Sadece bir iki tane X sayını falan alırdı. Anti uçak falan kalırdı. Hani balonların çoklu hasar yemeyeceği belli bir şey o üst tarafta. Alt tarafta da Kayasışar tarafında da Barbar Kral ve şampiyonun çok rahat temizlik yapabileceği bir alan vardı. O yüzden kraliçeyle oradan, Barbar Kral'la buradan, tazı balonla buradan. Taktik bu. Buradan, buradan, buradan. <laughs> Evet, videonun sonuna geldik. Çekilişe katılmayı unutmayın. Altın bilet kazanmak istiyorsanız. Alt, bu arada onunla alakalı şunu söyleyeyim. Bu sezon bitmek üzere. Şuradan bakalım bir.
Kaç gün kalmış? sekiz gün kalmış. sekiz gün için muhtemelen hiç kimse altın bilet almak istemeyecektir. Ama ihtiyacı olan olursa veririm tabii ki de. Çekilişi kazanana veririm. Bu arada herkese veremem. İsteğine göre, yani çekilişi kazananın isteğine göre ya bu sezon için vereceğim ya da diğer sezon için vereceğim. Bunu da bir söylemiş olayım. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.